Evet, sabah sabah Mehmet Sezer'e balık vurdu, çekiyor.
Kilo var herhalde abi. Yarım kilo falan vardır. Belki bir kilo da olabilir.
Kenara gelmeden bilemeyiz ne kadar olduğunu.
Ama el gibi değildir herhalde. Bilmiyorum, poşet poşet takılmış.
Yok yok, el kadar hissetmedim bile ben.
Ha. Sağdan sağdan geliyor. Buraya getir.
Geç sağa.
Aha. Var bak.
Ha, yeni attığım oltaya vuruyor bak benim de.
Ben öteki oltadan kaçtım. Şey, kepçe.
Var.
Baba.
Mehmet Sezer kepçe dedi. Kepçe almaya geldik. Gel bu tarafa. Gelsene bana doğru.
Geliyorum geliyorum. Balıkçıdır ya.
Yorulmamış demek ki kerata. Küçüğüm müçüğüm demiyor. Gezdireceğim diye uğraşıyor. Ha, salla, misini azıcık sal.
Kaç tane şey var abi yine orada?
Başkasının başka takımda toplamış gelmiş.
Ben mi toplamışım?
He.
Yok, o mu toplamış?
Kopan takımları toplamış gelmiş suyun içinden. Sal bir azıcık şu misini ya.
He?
Sal misini azıcık bir.
Dur dur koyacağım koyacağım. Ha. Benim oltaya takılmamış bu. Bu başka oltaya takılmış abi.
Vallahi bilmem. Gezinirken bizimkine mi denk geldi?
Ha, başka oltayı koparttırmış bu. Bak benim olta o. Abi emin neyi çıkardım ben?
He, ağzında hazır başka <laughs> balık başkasının oltasına takılmış.
Ha?
Gezinirken bizim oltaya da takıldı. Ağzında hala iğne duruyor boncuğuyla beraber. Şimdi bu arkadaşı özgürlüğüne kavuşturacağız.
Bak sen ya. Bir sayemizde kurtulacak abi.
Aynen. 3 tane iğne var.
Senin de değil değil mi?
Hayır hayır.
Ha.
Bak iğne ağzındaymış, çıkarttım. O iğne de boşta.
Ha, ta oradan şey yapmış bak ha, kopartmış. Bunu nasıl koparttı bunu ya?
Taktırmıştır bir yere. Kopartmış. Kendiliğinden tekrar dolaştı geldi. Bizim nasibimiz. Bize denk geldi.
Biz de onu
Bize de özgürlüğüne kavuşturmak nasip oldu.
İnşallah şimdi olacak.
Bu arada kepçeyi ilk defa senin için suya soktum. Şuradan kayanın üstünden sal. Veya şuraya in. Şu kayanın üstüne in.
Ha, o boya daha güzel. Hızlıca gideceğini tahmin ediyorum.
Haydi güle güle. Büyüklerin gelsin.
O zaman abi bu bütün oltaları saldıran belki de bu yani. Geçti tamam.
Böyle işte bu böyle ufak ufak balıklar, başka bir şey yok. Hep ufak balık.
Değil mi? Hep ufak balık.
Kayda değer bir şey yok yani. Ya bak az önce attık bu oltayı. Seninkini çekerken vurdu bak misineye bak nereye inmiş.
Ya var aslında gölde büyük balık var abi. De işte denk gelecek mi abi? Denk gelir mi? Bak çok eski bir göl yani biliyorsun.
Çok eski canım, onu biliyoruz.
Büyük. Buradan
Ne balıklar alındı zamanında.
15 kiloluklar, 20 kiloluklar.